Merhabalar, benim adım Bülent Gündağ Mert. Bugün sizlere Türkiye'nin ve aslında dünyanın sıkıntı ve sorunu haline gelmiş olan çok önemli bir olaydan bahsedeceğim. Matematik. Peki neden sorunumuz var matematikte? Çünkü şu anda çocuklarımız en çok zorlandıkları ders matematik. Zaten çocuklarımızın gelişimiyle ilgili sorunlarımıza baktığımızda üç tane temel sorunla karşılaşıyoruz. Bunlardan birincisi matematik. İkincisi anlayarak okuma. Üçüncüsü de dikkat ve odaklanma. İşte bugünkü ilk size anlatacağım şey matematik. Çocuklarımızın matematikte sıkıntı yaşamalarının sebebi ne? Neden okuduğu problemleri çözemiyor? Neden parmaklarını sayıyor ve matematikten neden nefret ediyorlar? İşte bunları doğru şekilde bilip çocuğumuzu doğru şekilde yönlendirdiğimizde çocuğumuzun kalıcı ve ömür boyu matematikte sıkıntı yaşamasının önüne geçebiliriz. Ne yapıyoruz? Çocuklarımızı matematikle tanıştırırken onların matematiği sevmesini sağlıyoruz. Peki matematikten çocuklarımız neden korkuyor? Bunu düşünelim. Şimdi çocuklarımız doğduğu günden itibaren biz çocuklarımıza ne söylüyoruz? Hemen doğar doğmaz kaç yaşındasın? bir, iki, üç, beş. Devamlı aslında matematik soruyoruz, öyle değil mi? Peki bu matematiği sorduktan sonra daha sonra ne yapıyoruz? Biraz daha geliştiriyoruz. iki, iki daha kaç yapar? üç, üç daha kaç yapar? Ve çocuklarımız aslında matematiği biliyorlar ve seviyorlar. Çünkü bildikleri zaman mutlu oluyorlar. Ama nedense okulun kapısından içeri girerken o bilmiş oldukları iki artı iki, üç artı üç gibi birçok şeyi okulun kapısında bırakıp içeri giriyorlar. Peki bunun sebebi ne? Sebebi işte biziz. Ney? Matematik zor. Matematik zor önyargısı çocukların içeri girerken sanki bugüne kadar öğrenmiş olduğu her şeyin farklı olduğunu, matematiğin farklı bir ders olduğunu, üç artı üçün toplamasının okulda ve evde farklı olduğunu düşünmesini sağlıyor. İşte bunu sağladığı zaman da hemen kolayı seçiyoruz. Kolay ne? bir, iki, üç, dört. Yani matematik yaparken mesela dört, dört daha kaç yapar sorusuna çocuğumuz ne yapıyor? altı, yedi, sekiz parmaklarını sayıyor. Peki parmaklarını saymak neden zararlı? Çünkü biz matematikte parmak saymanın çocuğun matematik gelişiminde çok büyük bir sıkıntı ve sorun yarattığını düşünüyoruz. Bunun sebebini şöyle anlatalım. Matematikte başarılı olabilmesi için çocuğun zihinsel işlem yeteneğinin çok yüksek olması gerekiyor. Çünkü neden? Matematikte ister problem çözün, ister dört işlem yeteneği yapın. Hepsi zihinsel aktiviteler sonucunda oluyor. Peki çocuğumuz ne yapıyor burada? Zihinden işlem yaparken işlemi parmaklarına yüklüyor. Dolayısıyla beyninin sadece belli noktalarını çalıştırıyor. Sayma noktası. İşte bunun kolayına alıştığında artık beyin işlemselliğini bitirip, bitirip parmaklarını saymaya başlıyor. Biz burada ne istiyoruz? Çocuk parmaklarını değil, zihinden işlem yapma yeteneği kazanan bir çocuk olsun. Tabii ki Türkiye'nin her yerinden ve dünyanın her yerinden bu işin nasıl yapıldığını öğrenmek isteyen birçok anne baba ve öğretmen var. İşte burada tabii ki şu anda pandeminin bize getirmiş olduğu en büyük artılardan bir tanesi, biliyoruz ki e, sağlık anlamında çok büyük sıkıntılar yaşasak da bize dijitali öğretti pandemi. İşte dijital ortamda Türkiye'de, dünyada her türlü bilgiye çok rahat bir şekilde ulaşabiliyoruz. Peki burada nasıl ulaşacağız? Biz ne yapacağız? Bu matematiğin nasıl parmaksız işlem yapılabildiğini, nasıl zihinden işlem yapılabildiğini öğreteceğiz. Nasıl? Tabii ki online eğitimlerle veya eğitici eğitimleriyle. Online eğitim nedir? Online eğitim çocuklarınızın birebir eğitim aldığı, bunu eğlenerek, matematiği oyunlarla, çizgi filmlerle ve aktivitelerle öğrenmiş olduğu bir sistemden bahsediyoruz. Ama bunun bir farklısı da o da nedir? Eğitici eğitimlerimiz. Her anne baba çocuklarına bir artı birden doksan dokuz çarpı doksan dokuza kadar zihinden işlem yapma yeteneği kazandırabilir. Bütün problemleri çocuğuna nasıl çözüleceğini, nasıl anlatılacağını anlatabilir. Aynı zamanda anlayarak hızlı okumayı evde kendi imkanlarımızla çocuğumuza nasıl verebileceğimizi öğrenip öğretebilir. İşte bu sistemlerin tamamını artık dünyanın neresinde olursanız olsun ulaşabiliyorsunuz. Ne yapıyoruz? Biz bilgiyi arıyoruz. Arayarak o bilgiyi buluyoruz ve bulduktan sonra çocuğumuza biz öğretiyoruz. Peki neden çocuğumuza biz öğretiyoruz bilgiyi? Bunun çok basit bir sebebi var. Arkadaşlar şimdi düşünelim. Çocuklarımız okula gidiyorlar. kırk dakikalık dersler var. kırk kişilik sınıf olduğunu düşünün. Tabii sınıfların sayısını bilmiyoruz ama kırk dakika ders, kırk öğrenci, kırk bölü kırk bir dakika. Yani bir öğretmen eğer şaşı değilse bir öğrenciyle göz göze kurabileceği kontak dakikası bir. Sınıfımız biraz daha az kişi olsun, yirmi kişi olsun. O zaman ne yapıyoruz? kırk bölü yirmi, iki dakika. Peki kaç tane matematik dersi var haftada? Diyelim beş saat. E bir dakika çarpı beş, beş dakika. Yani bir çocuk öğretmenle matematik konusunda göz göze gelebilip öğretmenin onun başında durarak ona anlatabildiği dakika beş. Peki matematiği kim öğretiyor? Tabii ki anne babalar. Dolayısıyla çocuklarınızın daha kaliteli bir eğitim almasını istiyorsanız ya matematik altyapısını doğru, hızlı ve etkin bir hale getirmek zorundasınız ya da ikinci seçenek mutlaka bunu nasıl öğreteceğinizi öğrenmek zorundasınız. Peki bunu biz öğrenebilir miyiz diye düşünüyorsunuz. Çok net bir şekilde öğrenebilirsiniz. Çünkü o kadar artık basit teknikler, basit sistemler var ki çocuğunuza matematiği bir basamaklı sayıdan on iki basamaklı sayıya kadar nasıl okunup yazıldığını, bir artı birden doksan dokuz çarpı doksan dokuza kadar nasıl ezberlendiğini veya öğrenildiğini, ki bunların hepsi öğretim teknikleriyle gösteriliyor. Hiçbir şey ezber değil. Çocuklarımızın ritmik saymayı nasıl yaptığını, çarpım tablosunu nasıl ezberlediğini, çünkü çarpım tablosu ezberdir ve ritmik sayarak çarpım tablosu ezberleyemezsiniz. Dolayısıyla çarpım tablosunu tek, mesela bakın çarpım tablosu yirmi dakikalık. yirmi dakikalık çok küçük bir etkinlikle yüzde seksen beşine hakim olabiliriz. İsterseniz burada bir tane çarpım tablosu ile ilgili çok basit bir örnek verelim ve en azından çocuklarımız için fayda sağlayalım. Şöyle düşünelim şimdi, çocuklarımızın en çok çarpım tablosunda zorlandıkları çalışmalar neler? Hemen tabii şu anda altılar, yediler, sekizler, dokuzlar dediğinizde duyar gibiyim. Evet, doğru. Çocuklarımızın çarpmada en çok zorlandığı altılar, yediler, sekizler ve dokuzlar. Şimdi bakın mesela ellerimi açıyorum ve baş parmaklarım altıdan başlıyor. Bakın altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Burada da aynı şekilde altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Artık şimdi çarpmaya hazırım. yedi kere sekiz. Bakın şimdi altı, yedi, iki parmağımı kapattım. altı, yedi, sekiz, üç parmağımı kapattım. Toplam kaç parmak kapattım? beş. Bu benim onlar basamağım. Yani elli. Kalan parmaklarım üç kere iki, altı, elli altı. Gördünüz, çarptık. Bir tane de örnek yapalım. Bakın sekiz kere sekiz. altı, yedi, sekiz, altı, yedi, sekiz. Toplam altı parmağımı kapattım. altmış. iki kere iki, dört, altmış dört. Gördüğünüz gibi çok basit bir teknikle ne öğrendik? altı kere altı, altı kere yedi, altı kere sekiz, altı kere dokuz, yedi kere altı, yedi kere yedi, yedi kere sekiz, yedi kere dokuzdan on kere ona kadar çocuklarımızın en çok zorlandığı ve yaparken en büyük sorunu yaşadığı ve sorun yaşadığı için korkarak uzaklaştıkları çarpım tablosunu çok basit bir teknikle sizlere öğretmiş oldum. İsterseniz burada bir teknik daha göstereyim dokuzlarla çarpmayla ilgili. Çünkü çocuklarımızın en çok zorlandığı çarpma bir de dokuzlardır. Bakın çok basit bir teknik daha. dokuz kere dört. Dördüncü parmağımı kapattım. Bakın kapattığım parmağın solundakiler onlar basamağım otuz, sağındakiler bir basamağım otuz altı. dokuz kere altı. Bakın altıncı parmağımı kapattım. elli dört. İşte bu tekniklere dünyanın neresinde olursanız olsun artık çok rahat bir şekilde ulaşabiliyorsunuz. Çünkü artık ne var? Dijital bir platform var. Bu oyunlar ki biz matematiğin zaten çocuklara matematik olarak değil oyunla, eğlenceyle öğretilmesini istiyoruz ki burada devreye ne giriyor? Çizgi filmler, animasyonlar, videolar, oyunlar, eğlenceli ders notları, eğlenceli kitaplar. İşte bunlarla matematiği öğretirseniz matematiği ders modundan çıkararak çocukların eğlendiği, günlük hayatlarına uyguladıkları ve birebir mutlu oldukları bir ortam haline dönüştürürseniz işte o zaman matematik çocuklarımızın sevdiği, eğlendiği ve isteyerek yaptığı bir ders haline gelir. Korkulu rüya olmaktan vazgeçer. Bunun için ne yapıyoruz? Biz eğitimi nerede bulabiliyorsak, eğitimi nerede alabiliyorsak oradan bulup bu eğitimi mutlaka söküp almamız gerekiyor.